Selam arkadaşlar, ben elraVENN. Bildiğiniz üzere oyuna mürekkep silahı geldi. Tanıtımını Naz abla biliyor. Naz abla sen e, okur musun bir ikiyi? Ben o sıra seni maviye boyayacağım. Etrafı mavi yapacağım.
Tabii ki. Tamam. Buz ejderhası Boz. Buz ejderhası Boz'u da yaz karnavalına katıldı. Bu eski dost kolay lokma değil. Çeşitli saldırı düzenleri sizi çıldırtırken aynı zamanda savaşa daha fazla heyecan katarak sıcak yaza ferahlatıcı bir serinlik katıyor diyor.
Allah Allah. Na Naz abla masmavi oldun.
Silahı da şöyle diyor.
ikiyi okur musun?
Mürekkep silahı da şöyle diyor. Yepyeni bir eşya olan mürekkep silahı eklendi. Hasar vermenin yanı sıra savaş alanı ve düşmanları renklerle boyayarak savaşa daha fazla eğlence katabilir. Bu renkli yaz karnavalına katıl.
Bu okuyana kadar arkadaşlar duydunuz, beğendiyseniz bir kalp atın.
Öldürürsen biter öyle.
<laughs> Modun eser kodu yüz otuz altı on dört üç yüz altmış dokuz. <laughs> Naz abla anlatana kadar oyun bitti. <laughs>